Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrar bugün takipçimin hesabına Akıncı Bo almaya çalışacağım. O zaman evet arkadaşlar, aşama 1'de kalemizi böyle bayağı bir ilerletmeye çalışacağız. O zaman başlayalım. Hı, oyuncuları buldum. Sonra oynayacağım da biraz sakin oynayayım. İnternette çekse. Oğlum kolum girdi la. Hakikaten kolu girdi. Güzel bir kostüm de. Yok almıştım evet arkadaşlar, ben bu hesabı sonra bir hesabıma da bu arada Piper çıktı. Daha yeni büyük kutu açtım, şansı açtım, ilk kutudan Piper çıktı. Evet arkadaşlar, bu arada kulübümüzü de gösteririm. Ama bu kulüp, o kulüpte değildi. Kardeşim pusar mısın? Lan mal gibi oldu. İkimiz de ultiliyiz. Şeliyanzi bizi öldürenzi. Kaç. Şimdi kaçayım. Hayır Nita, sen nereden çıktın? Nita dursan. Yepyeni bir yok miller buldum, 5-10 tane. Onun videolarını da göstereceğim. 2'de 3'te bırakırım bunu evet arkadaşlar. İkinci, üçüncü yere gelince. İlk maçtan 5. olduk. Bizim kulübümüze bir bakalım. Gözükmüyor herhalde. Değil zaten evet arkadaşlar, neyse gözükmüyor. Dakika kaç? 2. Tamam. Bir diğer el daha atalım. Evet arkadaşlar, bunu yenersem videoyu kapatayım. Maç başlamış.
Yanıma da Colt da geldi de. Adamın güzel oynaması lazım. Arkadaşlar katmanı var alsaydım lan ya da. Birinin yanına giderken ulti basardım, adamı zayıflatırdım ve aferin. Aferin bro. Şurada mısın? Üstüne gideceğim. Ulan Spike'ı bir kes bir. Hii, birinci yıldız güçlü. İyileş, iyileş, iyileş. Kulübümü başka bir zaman göstereyim. Başka bir hesaba geçip göstereyim. 8 kişi olduk. Evet arkadaşlar, 5 abone olan size bir hesap vereceğim. TR Köylü adlı hesap.